Hapishanenin gösterişli ve çekici olmadığını hepimiz biliyoruz. Ancak ne tür yiyeceklerin servis edildiğini hiç merak ettiniz mi? İşte şimdi hapishane yiyecekleri mücadelesini öğrenmek üzeresiniz. Oh, Hayley. Julie, bu garip bir hapishane ziyaret kıyafeti fakat yemek yasak. Endişelenme, sende hiçbiri yok. Tamam. Görünüşe göre Mel sana inanıyor. İçeri girebilirsin. En iyi arkadaşlar yeniden bir arada. Ne kadar tatlı. Şimdi şuna bakın. İyi eğlenceler Hayley. Ama bu tamamen yenilebilir şapkadan bir ısırık almadan önce bu tamamen yenilebilir bilekliğe bir göz at. Mümkün değil. Julie sen bir dahisin. Tadını çıkar. Julie gitmeye hazır. İyi günler. Kontrol edip gizlice araştıralım. Ne kadar da akıllı. Hadi yiyelim. Ama çok dikkatli ol, bu gardiyan ortalığı karıştırmasa bari. Önce bileklik. Fantastik. Nefis. Tamamen rahatız. Gardiyan hiçbir şeyden şüphelenmez. Aa, mini donutlardan bir kolye. Kıtır kıtır sesler dene ve hiçbir şey. Ve şimdi pasta zamanı. Ve tam da bir ısırık alacakken hey küçük hanım. Aa, açıklayabilirim. Eminim yapabilirsin. Ama şu anda... Gardiyan senin lezzetli pastandan bir ısırık almalı. Güvenlik amacıyla tabii ki. Ha? Kızlar? Hazır mısınız? Çıtır tavuk ve yulaf mı? Ama bu hiç adil değil. Bana Hayley'nin o tavuklardan bir ısırık bile almayacağını mı söylüyorsun? İşte ben buna suçlu derim. Ah, Mel kesinlikle çok eğlenecek. Zavallı Hayley. Şuna bak. Mel'in bir fikri var. Hamburger, bu doğru. Tavuk kızartması atıştırmalığı yapıyoruz. Oo, Hayley'nin bunu görmesini istemem. Sakın bakma. Bu muhteşem. Sanırım ağlayacağım. Biraz da sos. Şimdi işte mükemmel oldu. Bir soru, bu eserinizi nasıl yemeyi düşünüyorsunuz? Ah, şimdi göreceksiniz. Bunu izleyin çocuklar. Ev sahibi sensin Hayley. Hayley'nin dokunmasıyla hemen alarm çalar. Yaratıcınızla tanışmaya hazır olun. Sos saldırısı! Aman tanrım, hapishane duşları mı? Olamaz.
Açın bakalım. Ne? Tek bir ayıcık jelibon. Mel'de ne var? Bak. Dev bir ayıcık. Ama o anda telefonu çalar. Hazır dikkati dağılmışken Hayley ayıcığı çalmaya gider. Sen de söyledikleri kadar kötüsün. Çok lezzetli, süper. Mel telefonu kapatmadan bitirsen iyi olur. Bitti. Güzel. Ama iz bırakmadığın söylenemez. Mel telefonu kapatır ve anlar. Değerli yiyeceği gitti. Bu gizemi çözeceğiz. Bu bölge artık suç mahalli resmi olarak. Ve izler tek tek inceleniyor. Aha! Dikkatli bir araştırma dedektifimizi tek bir sonuca götürür ama bazı DNA testlerinden önce değil. Hayley'nin saçları suç mahallindekilerle aynı mı? Hadi karıştıralım bakalım. Tamam. Evet, evet o. Hayley Stevens, hırsızlıktan tutuklusunuz. Tıkın onu içeri. İyi iş çıkardın dedektif. Hayes bir kase kapıyor. Bu numarayı yapmak için gereken tek şey bir avuç su. Küçük ayıcığı koyuyor. Hayley'nin jelibonu artık süper boyutta. Bunu nasıl yaptın Hayley? Pekala. Ve şimdi memur melek kefaretini ödeyebilir. Şimdi dışarı çıkabilir mi? Ne düşünüyorsun? Evet. <laughs> Tekrar hoş geldiniz. Özgürsün. İyi eğlenceler kızlar. Tepsiler açılsın. Evet. Çikolata sürprizi. Ve Hayley için sadece bir tane. Hey, hiç yoktan iyidir bence. Her neyse, henüz yemeğe hazır değil. Tutsağımızın ne yaptığına bakın. Kağıt? Altın kağıt mı? İlginç. Bu çok dikkatli bir süreç. Tek bir yanlış hareket tüm operasyonu alt üst edebilir. Şimdi geriye kalan tek şey katlamak. Mükemmel. Bu altın külçeyi şekerle mi takas edeceksin? Elbette Mel evet diyor. Sonuçta saf altın ya da öyle sanıyor. İşte bu. Plan işe yaradı Hayley. Tadını çıkar. Çok geçmeden bunun altın külçe olmadığını anlar. Bu bir jelatin. Şimdiye kadarki en kötü takas. Hayley'nin başı şimdi belada. Cezayı hak etti. Çikolata sosu istiyorum. Hazır? Şimdi hemen. Korkuyorum. Geliyor. Aa, klasik çikolata duşu hiç şaşırtmadı. Yıkanması zor olacak değil mi? Özür dilerim Hales. Ortalık battı. Ah.
Haydi bakalım, tepsiler açılsın. Tek bir donut mu? Melinkilere ne demeli? Donut kulesi. Ama bir eksiğimiz var. Üstünde sos yok. Biraz çikolata serpmenin elbette düzeltemeyeceği bir şey yok. Biraz çikolata sürelim. Evet, işte bu. Ve tadı mükemmel. Ne yapabiliriz Hayley? Mel'in bir fikri var. Donutlarını batırmaya devam ediyor. Ah, çok lezzetli. Devam et. Üstüne sürmek için bol miktarda Nutella var. Donutları dizmeye başlıyor. Bunlar harika. Ne yapsak acaba? Biz de süsleyebiliriz. Evet, evet. Hadi daldıralım. Dene bakalım. <laughs> Muazzam. Bu arada Mel'in kulesi mükemmel görünüyor. Hale biraz alabilir mi? Mümkün değil. Hepsi benim. Pekala. Nasılsa alacağım. Hayley, hayır. Öyle olmaz. Çok sallanıyor. Ay aksi. Aa! Ortalık yine battı. Atıştırmalıklar lütfen. Gardiyanların yemeğine bakın. Resmen tatlı şöleni. Ya mahkumlar? O tatlı tabağın hapishane kuşlarımızın rehabilitasyonu için harika olacağını düşünüyorum. Eminim Hayley de benimle aynı fikirde. Ah pekala. Gardiyan şanslı bir bayan. Çok fazla çikolata. Zavallı tatlı Hayley. Bu korkunç öğle yemeğini atlatması gerekiyor. Hatta bunu bir öğle yemeği olarak kabul edebilirsiniz. Ne kadar da acımasız. Hediye mi? Şu anda çok şaşkınım. Bir iPhone. Aman tanrım. Ha? Ekranda gofret mi var? Bu ne anlama geliyor? Bu meşhur şeker uygulamasından başka bir şey değil. Atıştırmalığınızı seçin ve gerçek hayatta görünsün. Aman tanrım, bu bir rüyanın gerçekleşmesi gibi bir şey. Hayley en son ne zaman bu kadar iyi yemek yediğini hatırlayamıyor. Şimdi daha iyi anladım. Kendi tabağı aynı Melanie'nin tabağı gibi. Ama daha da iyisi çünkü uygulamada daha fazlasını sipariş edebilir. Harika. Biraz daha Nutella lütfen. Mel kıskançlıktan eridi. Kesinlikle.
Eller serbest mi yoksa yasak mı? Sonuçlar geldi. Hayley için yasak. Şimdi açabilirsiniz. Renkli çikolatalar ve tek bir tane. Bu hiç adil değil. Daha da kötüsü Hayley kelepçeli olmalı. En azından donutlardan yapılmışlar. Yemek zamanı. Sarı olanla başlayalım. Sıra sende Hales. Aa, bu gardiyanlar kelepçeleri hamur işlerinden yapma hatasını yaptılar. Hayley'nin şimdi yiyeceği çok şey var. Tatlı özgürlük kelimenin tam anlamıyla. Hey bayan, hayır. Şimdi başımız belada. Gerçek kelepçeleri hak ettin. Yenilebilir değiller. Ne kadar denerseniz deneyin. Aa, tam bir serseri. Şimdi eldeki çikolatalara dönelim. Problem yok. Hayley yemek konusunda hiçbir şeyi durduramaz. Bu onun için çocuk oyuncağı. Hayley'nin bundan sonra ne yaptığına inanamayacaksınız. Çikolatayı kemirerek bir anahtar yapıyor. Artık bu kelepçelerin kilidini açabilir. Seni zeki şey seni. Bu nasıl bir hismel? <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Şimdilik güle güle.